Dur amca. Açtı mı? Tamam, gel şunları çek.
Evet.
Ha şunları çek.
Geliyor mu?
He?
Çoruma geliyor mu? Çoruma geliyor mu?
Kaç tane alacaksın?
Ben az alacağım.
Kaç tane?
İki tane.
10 tane falan alırsan şeye bırakırım.
Pazara geliyor.
Yok canım, pazara gitmiyor biz zaten. Şeyin orada veririz. Getir bir tane videoyu getir. Terminalin karşısında dağıtıyorum orada da bir 10 tane alırsan gelirim oraya. Bunlar Blue Australorp. Bunlar Sussex. Evet. Feriklerimiz geldi arkadaşlar. Bunlar Sussex. Bunlar Etlik Saso. Etlik Sasolarımız. Görüyorsunuz. <laughs> Al sen al. Cam gibi atakslar. Evet arkadaşlar, her şey temiz mal. Şunlar da Saso tavuklar. Şu muydu lan? Saso tavuk şunlar da.
Yapma öyle.
Bunlar da
Yumurta hangisi?
Bunlar da Saso tavuklar arkadaşlar. Saso tavuklarımız. Evet. Mal meydanda arkadaşlar. Herkesi bekleriz. Siparişlerinizi bekleriz inşallah. Susekleri çek oğlum. Susek, Blue Australorp. Durum böyle. Tamam. Kapat oğlum.